Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram, Facebook, YouTube, TikTok ve benzeri sosyal mecralarda e, organik bir şekilde nasıl takipçi e, elde edilir, e, nasıl beğeni elde edilir, nasıl izlenme ve abone elde edilir, bunlarla ilgili görüşeceğim ve konuşacağım. E, öncelikle e, aradaki, yani organik olan ve bot takipçilerin arasındaki farkları, e, yine aynı şekilde beğeni ve abonelerin farklarını size söyleyeceğim. Arkadaşlar, e, organik olarak abone satın alma olayı diye bir işlem yok aslında. Çünkü belli çekilişlerle e, organik olduğu söylenip gelen takipçiler, evet, Instagram kullanan gerçek kişilerdir. Ve bunlar organiktir. Fakat sadece çekiliş için geldiği için bu arkadaşlar, bu takipçiler çekiliş sonrasında hepsi çıkmaktadır. Ve çok hızlı bir şekilde düşüş yaşarsınız. Ve kalan takipçiler de eğer onlara hitap etmiyorsanız zaman içerisinde aynı bir balon etkisi gibi balon şeklinde gelen bu takipçiler geri düşecektir. Aynı şekilde e, satın alma yoluyla gelen beğeni ve takipçi, yani e, bazı panellerden, sitelerden aldığınız bot dediğimiz e, takipçiler aslında satış odaklı olan bunlardır. Sebebi ne? E, bu takipçiler bir yazılıma kodlanmış, birçok açılmış ve kimsenin kullanmadığı bot hesaplardır. Bot hesaplar e, yapay zeka şeklinde kullanılan, yani algoritmanın, o yazılımın kullandığı yapay zeka şeklinde olan ve olmayan şeklinde ayrılır. Ve bunlar Türk ve yabancı bot olarak da yine ayrılır. Türk yabancı botun ayrımı nedir? Yabancı bot daha uygun fiyata, işte dolar bazında cüzi ücretlere yurt dışından çekilen botlar. E, Türk botlar ise açılmış Türk hesapları. Yani bunların Türk ya da e, yabancı olması tamamen isminden kaynaklıdır. Yani açılan kişi Ahmet bilmem neyse Türktür. İşte John bilmem neyse yabancıdır. E, çok bir ayrım yoktur bunların arasında. Sadece girip de sizin takipçilerinize bakan kişiler bu bot hesapları yabancı olduğunu gördüğü zaman sahte takipçi olduğunu anlar ve sayfaya olan güveni azalır. Benim önerim düzgün paneller kullanan, e, S S M panelleri kullanan kişiler üzerinden bunları satın almaktır. Biz de bu hizmeti de veriyoruz, bilginiz olsun. E, bir anda yükleme, yani beğeni ve e, takipçi yüklemesinden ziyade bunu parçalara bölerek, yani belli bir düzgün e, akış içerisinde almanız, e, kendi Instagram'ınızın reklam algoritmasını bozmaması ve sıra dışı hareketi sergilememesi, görmemesi açısından bu e, tavsiye ettiğimdir. E, yüklü bot alımlarında biz kapanan, kısıtlanan birçok reklam hesabı gördük. E, o yüzden bunu parçalı olarak almanız faydalıdır. Biz de parçalı olarak beğeni ve e, bot e, takipçi hizmeti veriyoruz. E, isteyenlere çekilişle organik takipçi de veriyoruz ama dediğim gibi organik takipçilerde bir balon etkisi vardır. Bu satın alma bot takipçilerde de vardır. Sebebi de bu botların belirli sürelerde Instagram algoritması tarafından yakalanıp bot hesapların silinmesidir. Onlar silindiği zaman otomatik olarak takipçi sayınız düşer. E, ama bunda genelde on bin alıyorsanız yaklaşık dört beş bin geri kalır. Geri kalan yarısı bir balon etkisiyle e, bir hafta on gün içerisinde gidebilmektedir. E, bu konuda takipçi, beğeni, abone, e, TikTok'ta izlenme vesaire e, eğer hizmeti almak istiyorsanız arkadaşlar güvenilir, e, e, rüştü kanıtlanmış panellerden e, bu hizmeti sizlere sunmaktayız. Bununla ilgili WhatsApp ve e, Instagram sayfam üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.